Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Stumble Guys videosu çekeceğiz. Çekeceğim daha doğrusu. Bu videoda ne yapacağımı bilmiyorum. Bedava çarkı çevirelim. Hadi beş yüz elmas lütfen. Yani çıkmayacağını biliyorum ama çıksa gerçekten çok sevinirdim. Güzel yani, güzel, idare eder. Şuradan bakalım elmas alacağımız yerler var mı? Arkadaşlarımla oynarsam otuz elmas alıyorum beleşten. Güzel. Ee, beleşten otuz elmas alıyorsam arkadaşlar, bu videoda yeni emojiyi deneyelim. Değil mi yani, o kadar aldık emojiyi. Şuradan bir D yirmimizi alalım. Ve Legendary Dash girelim bir maç. Elmasımızı kasalım inşallah. Legendary Block Dash'i değiştirmiş, değiştirmişler. İğrenç olmuş. Hiç beğenmedim. En eski hali en güzel hali diyelim. E şimdi oynayalım bakalım neler, neler olacak. Konuşamıyorum şu an. Ee, nedeni yok. Öyle, hadi başlayalım. Harbiden güzel video olacağına inanıyorum bu arada arkadaşlar. Bakalım yani neler, neler olacak. Konuşmayı unutmuşum biraz, o problem. Başka bir problemimiz yok yani. Şimdi D yirmi ile bayağı iyi adam indireceğim yani, adım gibi eminim. Abi onu nasıl kaçırırım? Bu arada kaçırmadım. Adam gerçekten iyi dodge attı. Bak şu D yirmiyi kullana kullana öğreniyorsun. Oo abi ben ne yaptım? Gerçekten pişmanım bu arada. Abi ya yirmi elmas kaybettik boşu boşuna. Olaya bakar mısın gerçekten? Lan hiçbir şey yapmadım, yirmi elmasım gitti. Bu arada ben daha girmem. Gerçekten daha girmem. Zaten yirmi elması buradaki etkinliklerden alacağım yani. Hiç gerek yok. Buradaki etkinliklerde girelim. Güzel bir şekilde elmasımızı düştük. Bunlardan Legendary'yi de direkt yirmi elması alayım. Yani en azından elmasımı yani düştüm ama kasacağım sonradan. Ya da direkt girip kassam mı ya? Evet, girip kasayım en mantıklısı. Bunlar artık işime yaramıyor. Çünkü Stumble Pass'i bitirdim. Bunlar benim artık on dokuz gün sonra işime yarayacak. Hep dans, full dans, full dans, full dans, full dans. Sonda güzel bir V S. Şu an yani benim olayım o diyeyim size. Oynama planım. Başka türlü tokatlıyorlar çünkü gördünüz az önce. Boşu boşuna yirmi elmas gitti. Yani hiç girmeseydim daha iyiydi. Ama şu an kazanırsam beş yüz altmış dokuz olacak. Yani elmasların dışarıdan görüntüsü olarak güzelleşecek yani. Ya çok da bir önemi yok arkadaşlar da.
Şöyle hadi. Girdi güzel, tamam. Tamam, dans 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 dans, sonra D yirmi off. Abi bu emoji çok sert. Gerçekten. Çok güçlü, pardon. Sert. <laughs> Güçlü. Yanlış anlaşılmasın. Bayağı güçlü bir emoji gerçekten. Çok beğendim. Julie. Yapma Julie, yapma. Yapma güzel arkadaşım. Bilmek istemiyorsan. Ulan millete atmayı deniyorum ama şu ana kadar başarılı oldum. Yani bir kişi oldu. O da bayağı enayi gibi duruyordu yani açık açık adamı inmek için. Ondan dolayı. Şu an full amacım D yirmi atmak arkadaşlar. Oyun oynamak değil şu an. Çok değişik bir emoji yani. Anlamış değilim hala bak. Hala çözemedim emojiyi. Normalde beş saniye sürer emojiyi çözmek. Ya bir maç oynasam gerçekten bu emojiyle çözerim bu arada. Ama bakalım bir maç beni yaşatacaklar mı? Belli değil yani. Çünkü adamlar da bana D yirmi atabilir. Emoji yani direkt Allah'ına kavuşturmak için yapılmış bir emoji. Abi hadi. Oo bak. Thank. Thanks. Thanks, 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 thanks. Güzel. Abi ikinci turda geçelim ve üçüncü tur. Ya saklana saklana oynayacağım ya. D yirmi falan kullanmayacağım valla. İki kişi indirdim. Çok güzel bir emojiymiş. Öğrendim onu. Ama şu an saklana saklana oynamak en mantıklısı ki elmas düşmeyelim biraz daha fazla. Hatta üstüne üstlük kasalım. Şöyle hemen bu turda direkt hiç hareket etmeyen biri oluyor her zaman maçın başında. Ona hemen indirelim. Hemen birine D yirmi atıyorum. Bum. O, olmadı. Abi adamlar D yirmiyi yumruk gibi kullanıyor ama yeter artık gerçekten yani. Oyunun içine etmişler. Gerçekten etmişler. Onu söyleyebilirim. Yani bu elmasları ben nasıl kasacağım? Yazık oldu elmaslara. Yani gerçekten yazık oldu. Onlara video dışı kalsam tabii ki dans falan yapa yapa legendary de işte ama şu an bayağı bir düştük yani. Boşu boşuna düştük bu arada. Yani ben bileden göremiyorum düşmemizde gerçekten. Üzücü oldu, üzücü oldu. Sevinmedim yani. Elmas düştüğüme niye sevineyim ki zaten mantıken.
Ama gerçekten üzücü oldu yani. otuz elmas az değil ki yani. Gayet yeterli bir elmas seviyesi. Şu an valla çok mantıklı bir taktik var benim bu haritada arkadaşlar. Mantıklı bir taktiğim var. Tabii ki de ilk başta biz salmayacaklar. En öne bir geçmemiz lazım. Az da az da olsa geçmemiz lazım. Birazcık öne geçtikten sonra öyle bir taktik yapıyorum ki arkadaşlar. Direkt herkes iniyor. Yani pro olup olmamasının bir önemi yok. Herkes iniyor. Biraz önde olmanız lazım sadece bu taktiği yapmak için. Şu an bakıyorum o taktiği yapacak yer gelmedi daha. Ama geldiğinde yani yargıyı dağıtacağım. İnşallah. Güzel dodge. Oğlum bana yetişemezsin yani, boşuna uğraşma. Bana yetişmeyi deniyor ama yani başaramayacak. Anca peşimden gelir. E, o da bir zahmet yani. Şöyle. Hadi. Açıl artık. Bu arada bu haritayı yani gerçekten sevdim yani. Geldiğimden beri oynuyorum. Güzel harita. Yapmışlar. Gerçekten güzel bir harita bu arada. Ben öyle sevdim demekten demiyorum. Çünkü bak mesela buna vurabiliyorum. Haritanın içinde botlar var. Ve gayet iyi şeyleri var bence bu sefer. Adı neydi onun? Yapay zekaları. Yani Stumble Guys'a göre. Dediğim gibi arkadaşlar haritayı seviyorum. Hem de çok. Bu ne oğlum böyle? O zaman arkadaşlar bir Stumble Guys videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.